Hedefimiz ilim öğrenmek olmakla beraber hedefte sapmamak gerekiyor. Maalesef ilim öğrenmenin ehemmiyeti, önemi çok yüksektir. İlim öğrenirsek Rabbimizi tanırız, ona kulluk yaparız. İlim öğrenirsek peygamberleri tanırız, onların nasıl kulluk yaptığını anlarız. O yüzden ilim olmazsa olmaz. Ama bazen hedeflerde sapmalar oluyor. Hedef ilim oluyor. İlim olunca da ibadetlik gündemden gidiyor. Abid olmadan alim olmaya çalışanlar oluyor bazen. O yüzden diyorum. Önce boyun eğ. Önce boyun eğ, bir teslim ol. Ve o teslimiyetten sonra ilim sana akacaktır Allah'ın izniyle. Yalnız teslim olmadan bunu başarmaya çalışanlar hedefte saptıkları için sonrasında başarı da elde edilmemiştir, edilmeyecektir de. Allah Azze ve Celle yardımcımız olsun inşallah. Rabbim anlayabilmeyi nasip etsin.